Eseniş İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi inşaat sektöründe büyümek adına gerek taşeron gerekse bireysel olarak yapmış ve yapmakta olduğu tadilat, tamirat, tasarım ve dekorasyon faaliyetleriyle inşaat sektöründe faaliyet göstermektedir. Firma İstanbul'da çok sayıda projeye başarıyla imza atmıştır. Eseniş İnşaat firma ortağı Atilla Çelik'ten inşaat sektöründeki çalışmalarını dinledik.
İyi günler, ben Atilla Çelik. Eseniş İnşaat Limited Şirketi'nin şirket ortağıyım. 1977'den beri inşaat sektöründe faaliyet göstermekteyiz. 1998'den sonra babadan devraldım bu bayrağı 2005 senesinde şu anki ortağım Hakan Coşar'la beraber Eseniş İnşaat olarak markamızı değiştirerek sektöre uygun bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Bizim faaliyet alanımız şöyle, biz iki dalda hizmet veriyoruz. Mahalle arası apartman şekliyle, yani gayrimenkul yatırımı yapıyoruz, konut yapıyoruz. Gerek yeri alarak, satın alarak, toprağı satın alarak, gerek kat karşılığı şeklinde yapıyoruz. Bir diğer konumuzsa tadilat, tamirat, dekorasyon, çeşitli büyük firmalara dekorasyon, taşeronluk anlamında destek veriyoruz. Her iki kolda da sağlıklı bir şekilde çapımızı aşmadan, kimseyi üzmeden ilerlemeye çalışıyoruz. 120-130 konut civarındayız. Önümüzdeki sene itibariyle, yani önümüzdeki 2013 Haziran'ı itibariyle bu 120-130'luk adetimiz 200'e yaklaşacak.
Atilla Çelik konuşmasında yapmış oldukları inşaat projelerinde dış ve iç izolasyonlara önem gösterdiklerini belirterek şunları söyledi.
Uygulama doğrultusunda dış cephe mantolamasına da, çatı izolasyonuna da, taban izolasyonuna da, yani sıvı yalıtımına da çok özen göstermeye çalışıyoruz. İzolasyon tabandan başlıyor, tavanda bitiyor. Biz bunu daire içine de yayıyoruz. Daire içindeki giydirmelerle muhakkak ki daire metrekaresinden ufak çaplı da olsa bir kaybımız oluyor. Ama alan insanlar mutlu oluyor. Deprem sonrası biz toplum olarak başımıza geldikten sonra çözüm ürettiğimiz için deprem sonrası gerçekten çok sıkı bir denetim oldu memleketimizde. Şu da bir gerçek, yani biz büyük bir fay hattı üzerinde kurulmuş bir topluluğuz. Yani Türkiye Cumhuriyeti her zaman depreme açık bir bölge. Evet, denetlemeler oldu. Çok üzerine düşüldü. Ama eskisi kadar sıkılık var mı derseniz, ben eskisi kadar, yani depremin akabindeki ilk iki senedeki sıkılığı görmüyorum. Geç kalınmış bir uygulama. Yani şimdiye kadar çoktan geçirilmesi, hayata geçirilmesi gerekiyordu. Yavaş yavaş yapılıyor. İşini çok iyi yapan yapı denetim firmaları da var.
Yapamayan, beceremeyen firmalar da var. Gerek teknik olarak, gerek ekip olarak beceremeyen, yetişemeyen firmalar da var. Şimdi sonuçta hepimiz ticaret erbabıyız ve ticaret yapıyoruz. Bu da pazarlığa açık bir duruma dönüşüyor belli bir noktadan sonra. Devletin koyduğu kriterler var. Bu kriterlerden sonraki kısmı kendi kar marjından feragat ederek pazarlığa açık duruma düşüyor. Şimdi ne kadar çok pazarlık edip rakamı aşağı çekerseniz o kadar kalitenizden ödün verirsiniz. Dolayısıyla bu yapı denetim firmaları için de geçerli. Burada da iş bize düşüyor. Eğer ki bilinçli yapıyorsak zaten doğru firmayı biz buluyoruz. Eski yapılarımızın çok daha hızlı bir şekilde yenilenerek insanların kullanımına açılması gerektiğine inanıyorum. Ben insanlara bilinçli olun diyorum. Yeni bilgi paylaşım yasasından sonra mülkü alacağınız ilçe belediyesine giderek İmar Müdürlüğü'nde, Planlama Müdürlüğü'nde alacağınız yerin projesini açtırın. Projeye uygun mu yapı, değil mi? Bunu inceleyin. Dökülen betonun, kullanılan demirin raporlarını isteyin yapı denetim firmasından. Bunları inceleyin. Gerekli yeterlilikte olup olmadığını görün. Buna göre karar verin. Çünkü memleketimizde özellikle bizim sattığımız bölgelerde insanlar belki de hayatının bir döneminde tek sefer daire alabiliyor. Yani bu bakkaldan ekmek almıyoruz sonuçta.
Evet, doğru. Tabii doğrudur. Hayat bütün birikimler, bütün hayat yani.
Bütün birikimini oraya yatırıyor.
Evet.
Ufacık bir sallantıda hayatınızın kararmasına kendiniz sebep olmayın. Babalarımızın bize öğrettiği, çoluğunla çocuğunla kendinin oturamayacağın kalitede daireleri yapıp satma. Akşam yatağa girdiğinde kafanı yastığa koyduğunda uyuyabilecek vicdana sahip ol. Biz böyle daireler yapmaya çalışıyoruz. Kendi evimde ne malzeme kullanmışsam oturduğum evde, sattığımız dairelerde de onu kullanmaya özen gösteriyorum.
No disrespect, I don't mean no harm.